Ne oldu sana Hamza? Ne diye öfkeni başkalarından çıkartıyorsun be? Hani yemin etmiştin lan? Hani sevmeyecektin Hamza? Nasıl kaybettim seni Liz? Nasıl kaybettim seni Liz?
Hiçbir şey için geç kalmış sayılmazsın Hamza.
Geç kalmışım komutanım. Gitmiş Liz. Bir uğurlar olsun bile diyemedim.
Belki gitmiştir ama bitmemiştir Hamza. Seven insan öyle kolay kolay silip atamaz. Kim bilir, belki o da bir yerlerde sen aramadın diye ağlıyordur.
Haklısınız komutanım. Ne deseniz haklısınız. Ben eşeğin tekiyim. Adam olmam, kimseye de yaramam.
O zaman adam ol da söyle artık. Pişman olduğunu, bize aşık olduğunu itiraf et.
Son pişmanlık neye yarar komutanım? Evet, aşığım. Deliler gibi seviyorum Liz'i. Ama artık istesem de söyleyemem. Gitti gider.
Bütün bunları ona da söyleyeceksin ama. Ben Liz'in uçak saatini öğrendim, daha vakit var. Bavullarını vermiştir ama oyalanıyordur oralarda.
Yani daha uçmadı mı diyorsunuz komutanım?
Evet, yetişiriz belki. Hadi fırla, hadi. Liz'in hediyesi mi Hamza?
Evet komutanım.
Şuna bak, bile bile geldi önümüze kırdı ya.
Dert etmeyin komutanım. Zaten yetişmemiz imkansız.
Dur be Hamza, umutsuzluğa kapılma. Oğlum sen de çık kaldırımdan git.
Komutanım. Vallahi iyi akıl ettiniz komutanım.
Sen geç, geç sen. Hadi hadi. Var.
Kolay gelsin babacığım.
Bir kez daha geçer misiniz kapıdan?
Nedir?
İki sefer alıyoruz. Tekrar gelin. Kollarınızı açar mısınız?
Oo. Ya babacığım. Amma öttü ha. Acelem var benim be. Oh. Ee, bacım affedersin. Ya bu sizin e, New York uçağınız var ya. Onda benim Liz var da. Ne durumda o?
New York uçağı boarding yaptı efendim.
Evet şey, e, tam ne yaptı yani?
Yolcular bindi, kapılar kapandı beyefendi.
Sağ ol. Bu iş burada biter. Bitmeliydi de zaten. Olacağı buydu komutanım. Ben yüzüme gözüme bulaştırdım her şey.
Bana bak, bana söz verdin, vazgeçmeyeceksin. Ya bir mektup yaz. Doldur içine de düşüncelerini, duygularını. Sonra da gönder kıza.
Hani derler ya komutanım. Yazsam inanın acıklı roman olur.
Neyse hadi gel.
İyi günler.
Ben değiştirdim bileti. Londra aktarmalı istedim.
Ya komutanım, e, benim bir e, maruzatım var da.
Ne o? Yine firar mı edeceksin yoksa arıza mı çıkaracaksın? Ya senin için paldır küldür geldik buralara. Bari kışlaya dönene kadar bekleseydin.
Yok komutanım, yani öyle bir şey değil. Hani bu arıza beklemez. E, heyecandan olsa gerek, e, ayıptır söylemesi de. E, ben bir lavaboya gidip gelsem.
<laughs> Tamam tamam git hadi.
Nasıl? Affedersiniz bir şey.